Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere makarna salatası hazırlayacağım. Böyle gördüğünüz gibi bütün makarna çeşitlerinden olur ama ben böyle küçük küçük boncuk makarnadan hazırlayacağım makarna salatamızı. Evet, garnitürlü olacak şekilde. Evet, öncelikle uygun tenceremizi alalım ve içerisine yarısına gelecek şekilde suyumu doldurdum ve tenceremizi ocağımıza alıp kaynamasını bekleyelim. Evet, kaynayan suyumuza yarım paket olan boncuk makarnamızı ilave edelim ve haşlanmasını bekleyelim. Evet, makarna salatamızın malzemeleri hazır. Makarnamız halen haşlanıyor. Evet, bu arada ben makarnadan önce garnitürümü hazırladım. Garnitürünü isterseniz hazır da alabilirsiniz ama ben asla hazır almıyorum. Hep evde kendim yapıyorum garnitürümü. Gördüğünüz gibi çok da kolay, çok da basit bir şekilde hazırlanıyor. 4 adet orta boy patatesim vardı. Böyle küp küp doğradım. 2 adet havucu da yine böyle küp küp doğradım havuçlarımı. Evet, bir çay bardağı bezelye kullandım. Patatesimi, havucumu, bezelyemi de aynı anda haşlıyorum. Ayrı ayrı değil. İkisini de aynı eşitlikte doğrarsak patatesimizi ve havucumuzu da aynı anda haşlanıyor. Evet, çok da çabuk, kısa bir sürede haşlanma süresi oluyor. Evet, şimdi makarna salatamızı hazırlamaya başlayalım. Oldukça besleyici, pasta ve böreklerin yanına da çok yakışan bir tarifimiz. Çocukların da çok sevdiği özellikle. Evet, şimdi uygun bir kasemize önce garnitürümüzü haşladık ve soğuttuk. Soğuduğundan emin olalım çünkü üzerine yoğurt ekleyeceğimiz için kesilme yapabilir. Evet, gayet soğuk bir garnitür. Evet, üzerine de böyle 1,5 su bardağı yoğurt kullanıyorum. Evet, şimdilik 1,5 su bardağı az gelirse tekrardan üzerine ekleyebiliriz. Burada da 3 diş dövülmüş, ezilmiş sarımsağımız var. 1,5 yemek kaşığı mayonez ekliyorum. Evet, mayonez de çok güzel yakışıyor makarna salatamıza. Eklemeyebilirsiniz ama gayet de güzel oluyor. Burada da 5-6 adet kornişon turşu var. Makarnamıza da en çok lezzeti veren kornişon turşu. Evet, malzemelerimizi şöyle bir karıştıralım. Makarnamızı da haşlayıp süzgeçten geçirip onu da soğumasını bekleyelim ve harcımıza karıştıralım.
Evet, makarnamız da haşlandı. Şöyle bir soğuk sudan geçirdim. Soğuk su tuttum üzerine ve iyice soğumasını bekledim. Makarnamızın suyunu da güzelce süzdükten sonra harcımıza ekleyelim. Evet, burada tam yarım paket makarna kullandım. Evet, gayet de yeterli oluyor yarım paket. Kişi sayısına göre ayarlayabilirsiniz. Evet, içindeki garnitürüyle de karıştırdığımız zaman evet, gördüğünüz gibi bayağı da çok oldu. Evet, buradan 6 kase kadar makarna salatamız çıkar. Evet, şöyle malzemelerimizi hepsini bir karıştıralım. Evet, makarna salatamız hazır. Şöyle de bir tatlı kaşığı kadar tuzunu ilave edelim. Evet, tuzunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Evet, tekrardan şöyle salatamızı karıştıralım. İnanın kısa bir sürede makarna salatası hazır. Evet, tekrar karıştıralım. Evet, makarna salatamız artık servise hazır. Evet, inşallah beğenmişsinizdir. Yapıp da deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde göstereyim. Koca bir tabak makarna salatası oldu. Evet, kasemize şöyle tekrardan düzeltirsek. Evet, beni buraya kadar seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.